Duydum, Şeytan Dağı mağarasında bir büyücü kadın yaşarmış. Aşka inanmayan taş kalplileri büyüler, büyüler de kara sevdalı yaparmış. Yüreğimde yenilginin acısı. Düştüm Şeytan Dağı'nın yoluna. Az gittim, uz gittim derken bir akşamüstü vardım o büyücünün yanına. Dedim, bir halden bilmeze düştüm. Al bütün varımı yoğumu, bir büyü yap da anlasın şu kız sevdanın ne yaman olduğunu. İki yürek oydu iki taştan, koydu bir kutuya. 3 vakit sonra gel diye seslendi bir kör kuyuya. Tam 3 yıl, 3 ay, 3 gün bekledim. Derken bir akşamüstü çaldı kapımı. Görseniz ne hallere düşmüştü. Allah'ım o kendini bilmez deli dolu kız. Kapandı ayaklarıma, ağladı. Kara gözlerinde kara gecelerin sevdası vardı. Sev beni, sev beni diye yalvardı. Git dedim, istemiyorum artık. Biraz da sen öğren ağlamasını. Uzun karanlık geceler boyunca duy bir yol yalnızlığın kahreden acısını. İnanmayın dostlar, inanmayın. Ne büyücü var meydanda ne de büyü. Yıllardır kendimi avutmak için uydurdum bu yaşanmamış öykü.